Eskişehir Net'ten herkese merhaba. onda on programıyla karşınızdayız. Bugün yirmi beş Ekim günlerden pazartesi. Haftanın ilk günüyle birlikte sizlerleyiz. Evet, e, ben Afife Nur Yıldız. E, hafta içi her gün saatler onu gösterdiğinde Eskişehir Net'te e, onda on programında sizlerle birlikte olacağım. Gündemin öne çıkan başlıklarını, Eskişehir'de neler olup bittiğini hep birlikte değerlendireceğiz, konuşacağız. Dilerseniz öncelikle şöyle bir hafta sonuna dönelim. Eskişehir'de hafta sonu nasıl geçmiş bir bakalım. Oldukça yoğun ve kalabalık bir hafta sonu geçirdi Eskişehir. Neden diye sorarsanız çünkü yirmi üç Ekim Pazar, Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizlerleydi. Bazı açılışlar ve buluşmalar gerçekleştirdi kendisi. O nedenle Eskişehir Cumartesi günü oldukça kalabalıktı diyebiliriz. İlk önce partisinin il başkanlığı tarafından düzenlenen danışma toplantısına katıldı ve burada bazı açıklamalar gerçekleştirdi Recep Tayyip Erdoğan. C H P'nin Eskişehir'de nesi var diye sordu. İnsanları yeni hizmetler ve yatırımlarla tanıştırmaya devam ettiklerini belirten Erdoğan, hemen, hemen her hafta ülkemizin bir şehrini ziyaret ederek toplu açılış heyecanını milletimizle yaşıyoruz. İl danışma toplantımızın ardından beyaz eşya fabrikasıyla elli iki yeni fabrika ve altyapı sistem e, tesislerinin açılışını bugün gerçekleştireceğiz. Akabinde vilayet meydanında geçecek, burada Burada da bakanlıklarımızın, belediyelerimizin yaptığı toplam iki virgül yedi milyar T L'yi aşan yüz altı ayrı kalem eserin toplu açılış törenini iştirak ettireceğiz dedi. Peki ana muhalefet C H P'nin Eskişehir'de nesi var diye sordu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yaptıkları hangi eser var? Yok. Bunlardan bol bol nasihat dinlersiniz. Biz eserlerimizle konuşuyoruz. İnşallah bunlar ardı ardına devam ediyor. Eskişehir'i hedeflerine bir adım daha yaklaştıran tüm bu adımların hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Daha sonra ise Cumhurbaşkanı Erdoğan organize sanayi bölgesinde elli iki yeni fabrikanın açılışını gerçekleştirdi. Erdoğan'ın konuşmasının bir bölümünü sizlere aktarmak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, uluslararası siyaset ile ekonomik alanda sorunlar olduğuna olduğunu ifade ederek insanlarımızın geleceğe umutla bakmasını sağlamaya çalışıyoruz. Sıkıntılarımız yok mu? Elbette ki var. Siyaset, iç siyasette karşılaşılan sorunlar var. Ekonomide yaşadığımız sıkıntılar var ifadelerini kullandı. Evet, e, ekonomik anlamda e, sıkıntıları e, çok büyük, derinden yaşıyoruz. Özellikle pandemi döneminin de etkisiyle birlikte esnafımız, çiftçimiz, e, emeklimiz ve son dönemde görüyoruz ki öğrencilerimiz de artık e, temel ihtiyaçları olan barınmayı, beslenmeyi dahi gerçekleştirmekte e, oldukça zorlanıyorlar. E, çözümlere ihtiyaç duyuyorlar. Artık e, ekonomik anlamdaki bu kötü gidişata bir dur denmesini, e, doların, e, altının enflasyona, enflasyonun yükselmesine bir mani olunmasını istiyorlar. Geçinemediklerini, barınamadıklarını her sokak röportajlarımızda, mikrofonu her uzattığımızda böyle haykırışlar duyuyoruz kendilerinden. Artık somut, kalıcı çözümlerin bir an önce hayata geçirilmesinde fayda var. Diğer haberimiz ne yazık ki üretmekte e, sıkıntı çeken bir çiftçimizden balkabağı, balkabağında tehlikeli düşüş devam ediyor. Eskişehir'in Kızılinler Mahallesi'nin en önemli geçim, e, geçim kaynağı olan balkabağında e, üretim sıkıntısı devam ediyor. Balkabağı üreticisi Fehmi Çiftçi, şu an için üretimimizin üretimimiz güzel ama önceki yıllara göre çok düşük. Bu köyün rekoltesi iki bin üç yüz tona ulaşıyordu. Bu yıl genelinde ortalama beş yüz beş yüz elli ton civarı kabak üretildi. Sebep ise hobi bahçelerinin yapılması ve arazilerin satılması. Bu yüzden üretim düşüyor. Tamamen hobi bahçelerinin, bahçelerinin alanları daraltmasından dolayı. Köyde bu işte uğraşan kırk beş elli aile vardı. Şu anda on beş on altı aile kaldı diye konuştu. Evet, ne yazık ki ülkemizin verimli toprak alanlarını yapılaştırmaya, betonlaştırmaya devam ettikçe bu ülkenin verimli toprak alanlarından yeteri kadar faydalanamıyoruz ve ihracata yöneliyoruz. Ülkemize, insanlarımıza en büyük zarar bu. Çiftçiler bu durumdan oldukça rahatsız çünkü üretemediklerinden, tek geçim kaynağı olan bal kabağını üretemediklerinden dolayı artık bu bal kabağı üreticiliğinin tamamen ortadan kalkmasından dolayı oldukça endişeliler. E, ne yazık ki hem tarım alanlarını azaltmakla birlikte hem de ülkemizin önemli bir e, mesleği olan, güzel bir mesleği olan çiftçiliği de kaybetmek üzereyiz. E, insanlar e, üretemedikleri, tarım yapamadıkları için çiftçilikten de uzaklaşıyorlar. Evet, diğer haberimize devam edelim. Derin Hukuk Bürosu açıldı. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, Derin Hukuk Bürosu'nun açılış törenine katıldı.
Başkan Ataç son olarak Tepebaşı Belediye Meclis Üyesi Avukat Turgut Doğandor ve Avukat Murat Kalem tarafından Kurtuluş Mahallesi'nde Derin Hukuk Bürosu'nun açılış törenine katıldı. Seyit Gazi Baş Seyit Gazi Belediye Başkanı Uğur Tepe ve Eskişehir Baro Başkanı Mustafa Elagöz'ün de katıldığı, katıldığı törende Başkan Ataç, Doğandor ve Kalem'i tebrik ederken temsili siftah parası da takdim etti. Açılış kurdelesinin kesildiği, kesildiği törende konuşan Başkan Ataç, avukat dostlarımıza her zaman güvendik ve onların dik duruşunu yürekten destekledik. Hukuk ve adaletin olduğu yerde muhakkak avukatın da bulunması gerekir. Yolunuz açık olsun ifadelerini kullandı. Evet, es, şehrimizin takımı S S'in altı milyon e, milyonu gasp ediliyor başlığı bir diğer haberimiz. C H P Eski, Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Anadolu Yıldızı Eskişehir Sporumuzun altı milyon, milyon lirası gasp ediliyor dedi. T B M D'de ve tüm e, platformlarda S S'imizin hakkını savunmaya devam edeceğiz. Cefakar, vefakar taraftarıyla Eskişehir Sporumuzu yeniden anlı şanlı zaferleriyle taçlandıracağız. Eskişehir Spor Taraftar, Taraftarlar Birliği Başkanı ve Nefer Tribün Lideri Murat Deri, Eskişehir Sporumuzun yaşadığı sıkıntılar Eskişehir'in başlıca sıkıntılarıdır. On binlerce insanın bu sevdasını yok saymak yerine vekilimiz e, Utku Çakırözer büyüğümüz gibi her yerde söylemeli ve dillendirmeliyiz. Utku abimize teşekkür ederiz. Gerçekten yardım, gerçekten yardıma ihtiyacımız var ifadelerini kullandı. Sarıcakaya Hüseyin, Hüseyin Çavuş'unu ne yazık ki kaybetti. Sarıcakaya Belediyesi'nde uzun yıllar e, önemli hizmetler yapan Hüseyin Çavuş lakaplı Hüseyin Yaman vefat etti. Önceki dönem Belediye Başkanı Faruk Güler, bütün fotoğrafların çalışırken ve tozlu. Ahirette ben şahidin olacağım. Sarıcakaya'mız için koyduğun her taş sevap hanene yazılsın paylaşımıyla vefat haberini duyurdu. Sarıcakaya Belediyesi yeni mahalle sakinlerinden Çavuş Hüseyin lakaplı belediyemiz personeli Hüseyin Yaman vefat etmiştir. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Cami Kebir Camii'nden kaldırılacaktır. Dost ve akrabalarına duyurur paylaşımı, duyurulur paylaşımı yapıldı. Bir sonraki haberimiz e, şehrimizin e, güzel e, firmalarından biri olan Eti'den geliyor. Eti'den Eskişehir'e bir hizmet daha. Eskişehir'imizin dünya çapındaki firması Eti, Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin kampüsünü tamamen yıkıp yeniden inşa ettirecek. Eti ailesi, dedelerinin adını taşıyan Hacı Ahmet Kanatlı Lisesi'nin yanında firmaların ismini taşıyan Eti Sosyal Bilimler Lisesi'ni temelden, annelerin adını taşıyan Gülay Kanatlı Ortaokulu'nda Fatih Sultan Mehmet İlkokulu'nun yerine yeniden inşa ettirmişti. Eskişehir'den kazanıp Eskişehir'e katkı sağlayan tüm firmalarımıza teşekkür. Biz Eskişehirler için bir borçtur. Eti ailesinden Allah razı olsun. Bütün bu tür çalışmalar diğer büyük firmalarımızda örnek olsun ifadeleri kullanıldı.
Eskişehir'de bir kamyonun çarpması sonucu kerpiç e, yapıdaki bir e, türbenin duvarı zarar gördü ve orada yaşayan sakinler de bir an önce bu e, duvarın e, yenilenmesini, onarılmasını istiyorlar. Olay geçtiğimiz haftalarda Kemal Zeytinlioğlu Caddesi'nde bulunan Hazreti Şeyh Şahabettin Sühreverdi Türbesi'nde meydana geldi. Kasası tuğla ve kum dolu olduğu belirtilen bir kamyonun yolun yukarısına doğru çıkarken kayarak kontrolünü kaybettiği iddia edildi. Yükten dolayı duramayan kamyon türbenin duvarına çarparak durabildi. Çarpmanın etkisiyle kerpiç türbenin duvarında hasar meydana gelirken iç kısmı zarar görmedi. Türbenin hasar alan kısmının naylon ile kapatılması dikkat çekerken çevrede yaşayanlar, yaşayan vatandaşlar ve ziyaretçiler türbenin kısa sürede onarılmasını bekliyor. Görüldüğü gibi e, bir çevre e, görüntü, yani çevrenin kötü görülmesine neden olduğu için de orada yat- e, yaşayan vatandaşlar bir an önce e, yetkililerden e, yardım bekliyorlar. Diğer haberimiz ise genç sporculardan, Eskişehirli sporculardan. E, Eskişehirli e, Uluslararası Sakarya Ayçiçeği Dağ Bisikleti yarışına katılan Eskişehir Bisiklet Topluluğu'ndan dört sporcu otuz beş kilometre pedal çevirerek rakiplerine karşı mücadele etti. Yarışmada Eskişehirli bisiklet sporcuları Gökay Konuk, Furkan Uçar, Fatih Güngör ve Eda Konuk beş kilometrelik parkurda yedi tur pedal çevirdi. Yabancı rakipleri arasında sıralamaya girerek olimpiyat yarışmaları için puan kazanmaya çalışan Eskişehirli sporcular yarışmadan bir gün önce parkur antrenmanlarına başladı. Çekişmeli geçen yarışta elit kadınlar kategorisinde Eskişehirli sporcu Eda Konuk genel klasmanda on birinci olurken Türk, Türk sporcular arasında ise ikinci sırada yer aldı. Elit erkekler kategorisinde mücadele eden Gökay Konuk, Konuk yirmi altıncı ve Furkan Uçar yirmi yedinci sırada yarışı tamamlarken Fatih Güngör ise bisikletin ön tekerinin kayalıklarda patlaması sonucu ne yazık ki yarış dışı kaldı. Biz de Eskişehirli bisiklet e, sporcularına yarışmalarında başarılar diliyoruz. Artık Türkiye e, Şampiyonası'na hazırlanmaya başlayacaklar. Bu yolda onlara başarılar diliyoruz. E, Yeryüzü Ekoloji Okulu'nda atölye çalışmaları başladı. Tepebaşı Belediyesi Yeryüzü Okulu projesi kapsamında e, ücretsiz olarak e, doğa bilinci, toplum bilinci oluşturmaya yönelik atölyeler hız kesmeden devam ediyor efendim. Tepebaşı Belediyesi'nin Sakin Okul Eğitim, Kültür ve Sanat Derneği ile birlikte hayata geçirdiği Yeryüzü Ekoloji Okulu projesi, kent sakinleri ve özellikle çocuklar için deney, gözlem ve eğitim alanları sunmayı sürdürüyor. Tepebaşı Belediyesi Hizmet Binası yanında hazırlanan alanda faaliyetlerini gerçekleştiren Yeryüzü Ekoloji Okulu, doğayla ilişki kurmayı, doğaya erişimi, bir arada yaşama kültürünü, yerel ekosistemle oynamayı, toplumsal aktivizmi, mekanı tanımayı ve mekan bilincini ön plana çıkarmayı hedefliyor. Ve, e, Yeryüzü Ekoloji Okulu'nda tamamen koşullarına uygun olarak düzenlenen atölye çalışmaları kapsamında yeni dönemde beş yaştan itibaren herkese göre bir seçenek bulunuyor. Evet, öğrencilerimiz, miniklerimiz için özellikle küçük yaşlardan, özellikle küçük yaşlardan itibaren bir doğa bilinci, bir çevre bilinci oluşturmak oldukça önem arz ediyor. Özellikle bir pandemi döneminde anladık ki binalara, evlere hapsolunca yeşilliğin, çevrenin değerini çok daha iyi anladık. Evden çıktıktan sonra yeşillikle buluşmak hepimize mutluluk, huzur veriyor. Bu nedenle özellikle küçük yaşlar, yaşlardan itibaren miniklerimizde bir çevre bilinci, doğa bilinci oluşturmak e, dünya adına oldukça önemli. Böyle kişisel gelişimlerini böyle atölyelerde, kurslarda kazanmaları e, oldukça önem arz ediyor. Daha sonraki haberimiz e, kış aylarının gelmesiyle kestane tezgahlarda yerini almaya başladı. Kış sezonunun gelmesiyle beraber vatandaşların tercih ettiği ürünler arasında yer alan kestane, pazarlarda ve e, kuru yemişçilerde tezgahlarda yerini almaya başladı. Ateş üzerinde kebap olarak tüketildiği gibi çiğ olarak da sevilen ve, ve soğuk havalarda en çok tüketilen kuru yemiş olarak görülen kestanenin kilogram fiyatı geçen seneye göre değişmeyerek yirmi beş T L'den yirmi beş T L'den satılıyor. Kestanenin bu hafta itibariyle tezgahtaki yerini aldığını söyleyen kuru yemişçi Hüseyin Tuna, vatandaşların yerli kestaneyi yemeleri konusunda önerilerde bulundu. Geçen seneye göre kestane fiyatlarında artış olmadığını söyleyen Tuna, kestane bu hafta itibariyle tezgah, tezgahımızda yerini aldı. Kestanemiz İnegöl'den geliyor. Kabuğu, e, kabuğu kolay soyuluyor ve lezzeti çok güzel ifadelerini kullandı. Evet, benim gibi kestaneyi özellikle çiğ olarak tüketmeyi sevenler varsa e, kestane tezgahlarda yerini aldı. E, denemeyenler varsa özellikle denemelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Eminim ki e, çok beğeneceklerdir. Evet, kestane birlikte, e, haberiyle birlikte onda on programının sonuna geldik. E, yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.